Bu akşam çeşitli ödüllere aday gösterildin. Genel olarak ne düşünüyorsun?
Oy!
Böyle etkinliklerin devam etmesi gerekiyor mu?
<laughs> Makyaj yapmış ha. <laughs> Yemin ediyorum makyaj yapmış.
Yani Türkiye'de oyun genelinde ilk defa böyle bir ödül töreni oluyor. Ve bizim için de çok heyecanlı bir durum aslında. Senelerdir oyun oynayarak yayın yapıyoruz. Oyuncuyuz ve bu şekilde ödüllendirilmek beni mutlu ediyor.
Bunu var ya, ya yemem de.
Yeme. Yeme.
Ulan be.
Çok tatlı abi.
<laughs> Aga be eski burun. <laughs> Ya siz ne adisiniz var ya.
Dün aynen bak dün sendin.
Bir ara yarışması vardı. Orada 8 yıl önce falan
Bak chatte ben dedim ya abi bu sen misin gerçek? Bu sen misin gerçekten falan.
Hani bilgisayarın beyinine
Lan sus sus konuşayım bir. Dur bir dur alo.
uğraşırım. Ben orada
Oğlum duymuyor musun beni?
Çok güldüm. Gülmemek için zor tuttum kendimi ya. Ben turbo seviyorum hanımefendi. <laughs> Desen abi.
Ben ya siktir sikerim ben ha. Saldır oğlum.
<laughs>
Pitbull saldır.
Kapı mı çaldı?
Adamın hayatına girdikten sonra yemin ediyorum beti benzi atmış, onun farkında mısınız onu? Bu adamın hayatına hep bir yük, hep bir dert ama lazımdı.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleyküm. Siktir git Cyber. Sesler açık amına koyayım DC'min. Orospu senin yüzünden şu DC'nin seslerini açmak zorunda kaldım ya. Trolleniyor mu değil mi? Unuttum vallahi, odaya giriş sesini unuttum da cevap veriyordum tam ya. Bir de blink diye kaçıyor ya sanki, onu da duymadık ya hiç. <laughs> O da hiç anlaşılmadı yani o da. Ferit'in hayatına da lazımdı ya böyle bir erkek. <laughs>
Amınıza koyayım chat. Niye beni sikiyorsunuz abi? Niye trollüyorsunuz ya?
Hayatın erkeği.
Circle help us a lot. A lot of help us circle.
Oh! <laughs> Bastrakos.
Circle help us a lot. A lot of. Circle help us a lot. A lot of help us circle. A lot. A lot of help us circle.
Oh!
360 ya.
Oh!
Ne işte arkamdan kimse gitmedi. Ne yapacağım acaba ben?
Oğlum şu Bosporus dönemi de neydi lan? Turnuva dönemi.
Hadi.
<laughs> Bir dakika. Amına kodumun ayaşı içip içip gelmiş yanıma. Aldın ya. FPS aldın ha. <laughs> Ferit abim lan Kemal mi aldı lan? <laughs> Bu orospu çocuğu ben aldım zannetti orada. <laughs> Of of. <laughs> Yine sövecek gibi girmiş ya.
Ödüle layık gördüğünüz için ikinci sene oldu bu ödülü alalı.
Bu da benle samimi olduktan sonra.
Öncelikle benim yayınlarımda sizleri ve beni de eğlendiren arkadaşlarıma ben teşekkür etmek istiyorum. Yayınlarda gerçekten onlar sayesinde de gülüp eğleniyoruz. Onlara çok teşekkür ederim.
<laughs>